Anneanne, Aslan dayımın aslan arkadaşları sana doğum günü sürprizi yapmışlar.
Anaların anası, gezginlerin en güzeli. Seviyoruz seni çok. İyi ki varsın. İyi ki doğurmuşsun bizleri. İyi ki zorlamışsın beni 6 numaraya kadar getirtmiş. <laughs> İyi ki varsın canım annem. Çok seviyoruz seni. Sağlıkla inşallah nicelerine hep birlikte. Öpüyorum çok.
Mutlu yaşlar Özcan teyze. Sevdiklerinle beraber uzun bir ömür diliyorum sana.
Merhaba, ben Hasan Arslan, Ömer'in arkadaşı. Nur, Öznur, Nursel Raziye, Ebru ve Ömer'in güzel ve saygıdeğer annesi. Özcan abla. Sağlıklı ve mutlu nice yaşlar diliyorum. Sağlıkla kalın.
Özcan teyze, doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllara.
Özcan teyzeciğim, yeni yaşını güle güle kullan. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla daha nice yıllar kutlarız inşallah beraber. Seni çok seviyoruz. Öpüyorum.
Özcan teyzeciğim, mutlu yaşların olsun.
Mutlu yıllar Özcan teyze. Seni çok seviyoruz. Nice mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllar. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar Özcan teyze, nice mutlu yaşlara.
Doğum günün kutlu olsun Özcan Hanım teyze.
Ellerinden öperiz.
Ellerinden öperiz.
Mutlu yıllar Özcan teyze.
Mutlu yıllar Özcan teyze.
Özcan teyze merhaba. Ben Devrim. Ömer'in sevmediği arkadaşlarından. Nice sağlıklı mutlu yıllara diliyorum. Yeni yaşın kutlu olsun. Ellerinden öpüyorum.
Özcan teyzeciğim merhaba. Benim adım Cihat. Ömer'in arkadaşıyım. Size güzel, sağlıklı, huzur dolu bir ömür diliyorum. Mutlu ve sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar doğum gününüz kutlu olsun.
Merhaba Özcan abla. Doğum günün kutlu olsun. Nice senelere.
Özcan teyzeciğim merhaba. Nice senelere. Doğum gününü kutlarım. Annem de ben de aynı düşünceye sahibiz. İyi ki de senin gibi değerli bir insanı tanıdık Özcan teyzem. Allah sağlıklı uzun ömürler versin inşallah.
Özcan teyze, doğum günün kutlu olsun.
Özcan teyze merhaba.
Merhaba, doğum gününüz kutlu olsun. Çatalca'dan, yeşillikler içerisinden çok güzel enerjiler yolluyoruz size. Çok mutlu olun, daha uzun yıllar yaşayın dileriz. Öpüyoruz ellerinizden.
Nice güzel yaşlarınız olsun. Öpüyoruz.
Özcan teyze, Cumhuriyet tarihinin en güzel gününde doğmuşsun. Nice mutlu, huzurlu, uzun yaşlara. Bir de şu Ömer tam olsaymış çok iyi olacaktı ama. Neyse, sağlık olsun. Seviyoruz seni.
Özcan anne, doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. İyi ki doğmuşsunuz.
Sağlıklı yaşlar Özcan teyze.
Doğum günün kutlu olsun Özcan teyze.
Anneanne, bütün videoları izledin ve umarım beğenmişsindir. Seni gerçekten çok seviyorum. Bunları bu videoyla anlattım ama nasıl anlatacağımı bilmediğimden bunu yaptım. Ama seni çok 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 seviyorum anneanne. Bunu zaten biliyorsun. Seni çok seviyorum. Doğum günün tekrardan kutlu olsun Cumhuriyet Kadını.